Merhaba, Dubli'ye hoş geldiniz. Dubli Network tarafından sunulan 6 fırsattan bir tanesinin kısa tanıtımını göreceksiniz. Mükemmel ötesi tüm imkanlarımızı tanımak isterseniz sizi pazartesi, çarşamba ve cuma günleri canlı sunuma davet ediyoruz. Türkiye saatiyle 20.30-21 arası müzik ve chat ile başlıyor. 21'den 21.20'ye kadar VIP müşteri avantajları, 21.30'dan 22.20'ye kadar network, kazanç ve kariyer konularından bahsediyoruz. Sunum sonrası tüm sorularınıza cevap verilecektir. Sunum linkimiz de burada gördüğünüz üzere. Bugün dediğim gibi dubli Network tarafından sunulan 6 fırsattan sadece bir tanesinin kısa tanıtımını göreceksiniz. Hemen bu tanıtıma başlayalım. Garantili ek gelir imkanı diyoruz. Günde sadece ve sadece 5-10 dakika çalışarak evinizde, bilgisayarınızda en azından 300 euro yani 600 TL'yi aşan ve çok daha fazla kazanma imkanı sunuyoruz. Bu imkanı hemen yüzlerce veya binlerce kayıt ücreti ödemeden değerlendirebilirsiniz. Yüzlerce veya binlerce kayıt ücreti yok. En azından 300 euro kazanç fırsatı. Evet, xpress kupon. Kapalı indirim. Xpress kupon 6 alanda ayrı ayrı Xpress kuponları sunulur dubli tarafından, dubli Express tarafından. Elektronik eşya, bilgisayar, kişisel özel tüketim, ev eşyaları, gıda maddeleri, eğlence, akaryakıt, tatil ve seyahat kategorileri altında. Her kategori altında bir kupon. Kupon değerlerine baktığımız zaman 100 Euro'dan başlar veya 100 dolardan, 100 dolardan başlar. 120, 125, 150, 160, 200, 400 dolara kadar kuponlar mevcuttur. Burada dubli kredileri dediğimiz dubli puanları devreye girer. Dubli Credits küresel ödeme aracı diyoruz biz. Xpress kuponlarını almak istersek bir kredi harcıyoruz. Bedelini açın, şaşırın, satın alın veya bekleyin diyoruz. Bir kredi 80 sente, 80 dolar sentine tekabül ediyor. Evet, Xpress kupondan bahsedelim. Bir tane dubli kredisi kullanarak fiyatı aç dediğiniz an hem kuponun fiyatı 20 sent düşer hem de o anki fiyatını görürüz. Eğer o anki fiyat bizim için uygunsa satın ala tıklarız ve kuponu satın alırız. Evet, burada gördüğümüz kupon 100 euro değerinde ve şu an bedeli 95.20 euro.
Elbette kullanıcı tarafından satın alındı. Şimdi burada bakıyoruz. 95.20 euroya kuponu aldık. 50 euro senti işlem ücreti ödedik. 95.70 euro ödedik. Fakat bizim aldığımız kupon ne kadardı? 100 euroydu. 95.70 senti ödedik. 100 euro hesabımıza geldi. Yani baktığımız zaman aradaki 4.30 euroluk fark bizim kazancımız oldu. Yani bir kupondan 4.30 euro kazanmış olduk. Ödendi ve hesaptan kesildi diyoruz ve hesaba 100 euro aktarıldı. Hesabımızda 104.20 euro olmuş oldu. Her müşteri her gün ve her kupondan bir tane, yani günde 6 tane kupon alma hakkına sahiptir. Her kuponda sadece 1,5 euro kazanç sağlarsak günde 6 kupondan 9 euro, 30 günle çarptığımız zaman 270 euro yapar. Minimum 1,5 euro kazandığımızı düşünüyorum. Daha fazla da kazanç elde edebilirsiniz. Bakın burada ne kadar kazanç elde edilmiş. %1 ile başlayan %3, %5, 7, 9, 11, 13, 14, 16, 19, %51'e kadar bir kazanç. Hatta yakın zamanda %100'e kadar. Yani kuponu açtığınızda bu kupon ücretsiz olarak kazandınız yazısını görebileceksiniz. Bu da %100'e varan indirim demektir. Evet, Xpress kuponları aldım, sattım, para kazandım. Ne yaparım? Bu parayı ister banka hesabıma aktarırım, istersem dubli Mastercard'ıma aktarırım. Dubli VIP müşterileri yılda 10.000 euro ve daha fazla tasarruf yapıyorlar. Nasıl? Değerlendirmek ister misiniz? Bedeli nedir? İşte burada mükemmel ürünle karşılaşıyorsunuz. Dubli VIP. 19.95 euro, 28.95 dolar. İsterseniz bu bedeli sıfıra düşürebilirsiniz. Dubli VIP müşterisi olduğunuz zaman neler verilecek size? Burada böyle ön bilgi olarak 25 kredi ikinci ay itibariyle her müşteriye veriliyor. Bu krediler bütün dubli portalları için geçerli oluyor.
Dubli VIP Affiliate programı. Burada tavsiye ettiğiniz her VIP üyesi için 5 euro derhal bonus alırsınız. 2 euro da VIP üyeliğini devam ettirdiği için her ay alırsınız. 5 euro, 2 euro rakamlar ufak gözükebilir. Bizi zengin edecek rakamlar değilmiş gibi gözükebilir. Fakat şunu unutmayın. 20 euroluk bir üründen bahsediyoruz. 19.95'lik bir üründen bahsediyoruz. Ve bunda 7 euro, 5 euro derhal, 2 euro da her ay olmak üzere bonus alıyorsunuz. Ve bu büyük bir miktar. 20 euroya düşündüğümüz zaman büyük bir miktar. Evet, dünyada ilk Xpress kupon. Sunumu yaptıktan sonra zaten siteyi gezeceğiz beraberce ve nasıl işliyor göreceğiz. VIP üyelik dedik. Avantajlı. VIP üyesi olduğunuzda nelere sahip olursunuz? Öncelikle dubli e-cüzdan hesabınız olur ve bir dubli Mastercard almaya hak kazanırsınız. Onun haricinde ilk ay 10 kredi Dubli'den hediyedir. İkinci ay itibariyle her ay 25 kredi yine hesabınıza yüklenir. Eşdeğeri olmayan VIP Express kapalı indirimine katılma hakkına sahip olursunuz. Dubli Entertainment'tan yararlanma hakkına sahip olursunuz. Her ay yapılan özel çekilişler için 2 bilet kazanırsınız. VIP Affiliate programlarına katılma hakkına sahip olursunuz. Dubli özel çekilişler dedik. Her ay çekiliş sonucu birçok özel hediyeler dağıtıyoruz. Burada gömlek, işte kol düğmesi, kravat değil, külçe altın, nakit para, bedava krediler, tatil, cep telefonu, dizüstü PC, iPad vesaire kazanan üyelerin hoşnut edebilecek hediyeler dağıtıyoruz. Dubli basında baktığımız zaman dubli basınla çok haşır neşir bir şirket denilebilir. Obtainer dergisini görüyoruz. Network Marketing dergisidir. Çok prestijli bir dergidir. Yine Bild gazetesi Avrupa'nın, Almanya'nın en önemli gazetesi denilebilir. Orada haberi yer almış ve çeşitli medya kuruluşlarında yer alan dubli haberlerinde görebiliyoruz. Kısa özet yaptığımız zaman dubli üyelerine avantajlar, tasarruf, eğlence ve artı değerleri ücretsiz sunuyor ve bununla herkese yüksek gelirli iş imkanı sunuyor. İsterseniz full time, isterseniz part time. Şimdi gelin dubli sitemize bakalım. Dubli.com'a girdiğiniz zaman sizi Express, Unique Bid ve Entertainment denilen 3 kategori karşılıyor. Şu anda sitemiz İngilizce. En geç aralığa kadar Türkçe dili de eklenecek. Tamamen sistem Türkçe olacak. Fakat artık tarayıcıların özelliğini biliyoruz. İngilizce dilini direkt Türkçe'ye çevirme özellikleri var. O yüzden ben İngilizceyi ne yapacağım diye düşünmemize gerek kalmıyor. Xpress kupon, Xpress linkine tıkladığımız zaman ve Xpress sistemine giriş yapmış olduk. Hemen Türkçe'ye çevirdiğini. Gördüğünüz gibi burada elektronik, personel giderler, hayat tarzı, ev, benzin, seyahat gibi kategoriler mevcut. Her kategoride bir kupon var demiştik. Bakın burada da işte o dediğimiz 6 kuponu görüyoruz. Elektronik ve bilgisayar 200 dolar, personel giderler 400 dolarlık, hayat tarzlarında 200, evde 100, benzin dediğimizde 160, seyahatte 200 dolarlık kuponları görüyoruz. Nasıl kupon alacağım? Örneğin 100 dolar değil mi? Eve geldik. Burada 100 doları görüyorsunuz. 177.94 TL yaptığını bize yazıyor. Burada fiyat göster dediğim zaman bir kredi kullanmış olurum ve burada fiyatı görürüm. Örneğin gördüğüm fiyat 94.60 dolar. Aradaki 5.40 dolar 0.50'yi de çıkartırsak 4.90 dolar benim bir kupondan karım olur. Şimdi satın al deyip hemen alabilirim. Peki ne kadar kazanıyor insanlar? Buradan tamamlanmış kuponları, yani en son alınan kuponları direkt olarak buradan görebiliyorsunuz. Bakın %2'den başlıyor. %5, %8, %3, %2, %2, %3, 6, 2, %24. 100 dolarlık bir kupon 76.40 dolara alınmış. Yani aradaki 24.6, 23.1'lik kar kazanılmış. %23.1'lik kar elde edilmiş. Muhteşem bir kupondan. Hesaplayalım %2'den. 2 dolar bir kupondan 2 dolar kar etsek, günde 6 kupondan 12 dolar eder. 12 ile 30'u çarptığım zaman 360 dolar bir kar elde eder. Aylık ücreti 50 TL olan VIP üyelikle. Üstelik ilk ay 10 kredi, sonraki aylarda da 25 kredi dubli tarafından hesabımıza yüklenmekte. Xpress kupon en başta da söylediğimiz gibi çok değil, günde saatlerce değil, günde 5-10 dakikamızı harcayarak düzenli bir gelire ulaşmamızı sağlıyor. Xpress fırsatını kaçırmayın diyorum. Görüşmek üzere.